Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapamazsan kupa düşersin hepiniz hoş geldiniz. Amacımız şu. Mesela Leon'la 15 tane demanlık robotu öldüremezsen en yüksek kupalı karakterini kupa düş. Şimdi arkadaşlar işte arkadaşlar burada karakterlerim var. Mesela hop Mr. P. Mr. P kaç tane robotu öldürür? Bence Mr. P robotu. Dur ya. Mr. P robotu arkadaşlar 8 saniye 10 saniyede işini bitireceğim. İlk anında geldiğinde sıra başlıyor. 10 saniye az ama neyse. Tam eğitim. Bak gel ve arkadaşlar Mr. P'nin şeyi başladı. Hayır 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 hayır. Bitti. 5 saniyede öldük. Kupa düşmeyeceğim. Chester.
You want salt with that?
Chester robotu insan olduğu için 8 saniyede öldürür. Bakalım 8 saniye.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Ve 8 saniyesi başladı. Hayır, öl, hayır, öl, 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 öl. Ya öldürmedik ya. Öldürmedik. Kupa düşeceğiz. Kupa düşeceğiz.
Kind regards.
Edgar, Edgar gördün 501 kupa. Tek tek hesaplaşmaya girdim. Kupa düşeceğiz. Kupa düşeceğiz. Kupa düşeceğiz. Ölmedi lanet robot. Buraları kesiyorum. Bak işte ilk maç gaz botu geliyor, ölüyoruz. Ve Allah kahretsin. Allah kahretsin. -6. -6 arkadaşlar gördünüz. Crow robotu kaç saniye bak. 20 saniye lan. 20 saniye harca Crow. 21 saniyede robotu öldürmesi lazım.
Don't mess with my crew.
Bak tam şeye geldiğinde başladı. Jack ve başladı. Geber, geber, geber. Allah aşkına geber. Allah aşkına. Hayır, hayır, hayır. Öldür, robot beni öldürdü. Öl, öl.
Don't mess with my crew.
Hayır ya. Olmaz. Ye. Öldürdüm bence. Öldürdüm, öldürdüm. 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 Öldürdüm, ben öldürdüm sayıyorum. <laughs> Öldürdüm. Şimdi arkadaşlar bu karakter Lou. Lou robotu
100% certified flavor sauce.
24 saniyede öldürür dedim ve başladı.
I'm just shooting the freeze.
Aa, başlama, dur dur. Dur. Çünkü hakikaten şuraya gelmemiz lazım. Başladı. Geber lan, geber lan, geber lan. Yes, öldürdüm. 15 saniye. Buraya kesiyorum. Arkadaşlar Maisie 25 saniye robotu öldürmesi lazım. 25 saniyede robotu öldürebilecek miyiz? Başla.
Watch out! That's a fire hazard.
Tekledi be. 18 saniyede öldürdü. Charlie 10 saniye robotu öldürebilecek mi?
Let the carnival of carnage begin.
Başla. Saat bir telefonda arkadaşlar. Hadi lan, hadi lan. Allah'ını öldüremedik.
Ooh, so you wanna play rough?
Hiç öldüremedik hiç. Arkadaşlar öldüremedik. 8 bitti konuşacağız. Öldür. Öldür lan. Lan ben öldürürüm. Arkadaşlar daha zor öldür. 0. Saymıyorum. 0. Kupa düşmem lazım. Ne dedik? Kupa düşersin. O yüzden Edgar tekrar kupa düşeceğiz. Arkadaşlar öldük. Eksi 2. Kupa düştük mü düştük sayarım.
Do this if I wanted to.
You are not learning.
Arkadaşlar Grom robotu 15 saniye öldürmeye çalışacak. Hemen süremiz başladı. Hadi lan, hadi hadi. Arkadaşlar Grom arkadaşlar robotu 6 saniyede öldürdü. Leon arkadaşlar robotu 11 saniyede öldürüyor ya. Leon sonuçta. Sürede başladı, hadi. Hayır. Öldürdü. Arkadaşlar Arkadaşlar Belle işte deneyecek.
Love of love.
Arkadaşlar Belle robotu 12 saniyede öldürür ya. Süresi başladı ki.
Hey, I got a job to do.
Öldürdük. 5 saniye robotu öldürdük.
Let me show you how it's done.
Arkadaşlar Shelly robotu 9 saniyede öldürmeye çalışacak. Arkadaşlar sürenin başladı, videoda başladı. Ha. Sık lan sık. Ey. Ceza geliyor arkadaşlar. Ceza geliyorum. Edgar'la 10 kupa düştük arkadaşlar. 10 kupa.
Back on the grind.
Son karakteri de Wow, Piper. Lan 3 saniyede öldürmeye çalışacak. Yine kupa düşüş ama olsun.
Give me some sugar.
Bak dur dur. 2 1. Öldüremedik galiba. Öldüremedik. Bana öldüremedi gibi geldi. Arkadaşlar kupa kaybettik. Hem de -5 kaybettik. Çok büyük kaybediş. Görüşürüz. Video bitti. Bye.